Evet, ben geldim çocuklar. Nerede benim çocuklarım ya? Aa!
Anne sen nereye gittin?
Ben doktora gittim aşkım. Evet. Ha, oh nasıl öpüyor ya. Yerim seni. Ya ne yapıyorsun?
Bak bu.
Ne? O ne o ne? Balon mu?
Patlattı.
Kim patlattı?
Mia.
<laughs> Bak.
Baba balonu patlattı.
Kim patlattı ya?
Mia.
<laughs> Oh.
Kim patlattı ya?
Diye patlattı.
Mia.
Öyle.
Orada pat.
Nasıl patladı?
Mor patlattı. Yine üstüne koydu.
<laughs>
Yine üstüne.
Sen patlattın Mia.
Küçük oldu.
He?
Hayır patladı.
Nasıl patladı?
Şimdi var.
Nasıl anlatıyorlar dertlerini ya. Bak kollarımı kıvır diyor.
Hayır ama şimdi çok özledim.
He. Gerçekten mi?
Kurban oluyorum sana.
Tamam, tamam.
Baba balık var.
Ha, balık mı istiyor? Oh sarılıyor babası. Nasıl sarılıyor ya?
Var.
Ay yavaş yiyor. Yavaş.